Boncuk koş. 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 Boncuk koş. Koş. Koş koş. Gel. Gel. Nerede Boncuk? Boncuk nerede? Boncuk nerede? Boncuk hani? Gel mama vereceğim sana. Boncuğu gördün mü? Gel. Gel boncuğu bulalım gel. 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 Gel boncuk nerede? Boncuk nerede kuzum? Hı? Sana mama vereyim biraz. Tamam dur. Tamam vereceğim sus. Tamam gel. Gel. Mama çok gel. Gel. Tamam torba yutma yok. Heh. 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 Hadi ye. Ye hadi ye.